Efendim merhabalar. Sizlerden gelen ve yanıtlayamadığım soruları yorumlamaya çalışıyorum. Mülteci sorunu gelecekte Türkiye'nin başına nasıl bir iş açabilir? Nasıl bir sorun açabilir diye bir soru var. Hükümet yabancı düşmanlığına göz yumarak yabancıların gitmesini sağlamayı mı tercih ediyor? Böyle bir yola mı girdi? Suriyeliler zaman içerisinde bürokratik yerlere gelip yükselebilir mi? Gibi üç farklı soru var. Bir kere üçüncü soru geleceği görmüş. Yani dört milyon nüfusa sahip olan Suriyelilerin ileride bakan çıkartabileceğini görmüş ve soruyu ona göre hazırlamış, değil mi? Blok olarak dört milyon oyu düşünün. O kitlenin oyunu almak için bunlar vatandaş olduğunda partiler onların ayaklarına gitmeye başlayacaklar. Bizi desteklerseniz şunu yaparız, size şu konumu vereceğiz gibi. Ve milliyetçilik üstünden, din kardeşliği üstünden o aktörleri entegre edip sistemin içinde önemli bürokratik noktalara da koyabilirler. Hükümet yabancı düşmanlığına göz yumarak yabancıların gitmesini sağlayabilir mi? Bu taktiğe mi girdi? Bakın Erdoğan tarihinin en güçlü dönemini yaşıyor. En güçlü. Neden? Muhalefet yok, medya yok, yargı yok. Yani yok oğlu yok. Sosyal medya hariç, sosyal medyadan gelen tepkiler hariç hiçbir şey yok ülkede. Onun için Erdoğan bir şey yapmak istiyorsa yapar arkadaşlar. Yani kredi alacağı dış, dış güçlerden, yurt dışındaki aktörlerden çok fazla çekinmiyorsa içeride böyle kale aldığı, teraziye koyduğu en ufak bir güç kalmadı. Onun için bu tür şeylere hesaplara girmez Erdoğan. Yollayacaksa bir yolunu bula, bulur ve yollar. Yollamayacaksa, ki yollamayacak, bir yolunu bulur, onları Türkiye'ye entegre etmeye çalışır. Ne dedim size? Geçen de çıkmış diyor ki Erdoğan, işte geçen de gezdim gördüm, Suriyelileri çalışıyorlardı, sordum baktım kaçaklarmış. Bunları vatandaş yapalım, kaçak olmasınlar diyor. Ne alaka? Ne alaka? Yani onlara vatandaşlık vermek için böyle bir P R yapıyor ülkenin Cumhurbaşkanı. Hiçbir alakası yok. Çalışma izni verdiğinizde, oturum izni verdiğinizde, geçici oturum izni meşru olarak çalışabilir insanlar Türkiye'de. Yani Türkiye'de çalışan, Almanya'dan, İngiltere'den gelip çalışan <laughs> yöneticiler var. Bunların hepsi Türk vatandaşı mı oluyor? Evet, Erdoğan'ın kendi yol haritasını bu konuda kendisi belirler. Zira bu kadar yakınılan ve şikayet edilen bir konuyu bile A K P seçmenine seçim sürecinde çıktı, dedi ki göndermiyoruz. Hepsi ensar, biz ensarız, hepsi bizim misafirimiz, bir göndermiyoruz, sahip çıkacağız dedi. Ve seçildi tekrar. Mülteci sorunu Türkiye'nin başına nasıl bir sorun açar ileride? Eğer entegre etmezseniz Avrupa ülkelerine bakın nasıl bir sorun açtığını. Dışlanmış, ötekilenmiş, sürekli dışarıda kalan, dilinizi bile konuşamayan Bir kitle kaç kuşak öyle yaşayabilir? Onu düşünün. Evet, eğer kalacaksa bu kitle süratle entegre edilmeleri gerekiyor. Dış politikayla alakalı çok fazla soru var bu hafta. Zira önemli gelişmeler var. Azerbaycan-Ermenistan gerginliğini bahane ederek A B D Ermenistan'a NATO üssü kurar mı? Ermenistan NATO üssü kurabilmesi için Ukrayna Savaşı'nın netleşmiş olması gerekiyor ve farklı adımların daha öncesinde atılmış olması gerekiyor. Bunun olasılığının düşük olduğu kanaatindeyim. Böyle bir şey olabilmesi için kitlesel bir savaş, kitlesel bir soykırım vesaire gibi bir şeylerin olması gerekiyor. Ama sorunun arkasındaki duruşu anlayabiliyorum. Paşinyan Batı yanlısı, Ermenistan'ın demokratikleşmesi ve Avrupa çizgisinde bir ülke olmasını savunan, Rusya'nın gölgesinden kurtulması gerektiğini savunan bir lider. Savaşlar kaybetmesine rağmen Azerbaycan'a karşı tekrar seçilebilmesinin arkasında da bu gerçek yatıyor. Ama oradan dönmeyeceğini ve Ermenistan'ı o istikametten geri döndürmeyeceğini söyleyebiliriz. Zaten onun için başına bunlar geliyor. Yoksa Rusya'ya sığınmış olsa Azerbaycan'ı Putin çok rahat bir şekilde durdurabilirdi. Hep durdurmuştu zaten geçmişte. Ukrayna-Rusya savaşında bir taraf olmamızın Ukrayna'nın kazanması halinde bize etkisi ne olur? Hiçbir şey olmaz. Zira Ukrayna'da, Rusya'da Türkiye ile iyi geçinmek istiyor. Türkiye'nin jeopolitik konumundan, elde ettiği artı değerlerden, karşılıklı bağımlılık teorileriyle kurgulanmış ilişkilerden istifade etmeye çalışıyor. Yani biraz kızabilirler ama Ukrayna'nın yaygara kopartıp Türkiye'ye isyan bayrağı açacağını düşünmüyorum. Yeni başlayan Soğuk Savaş'ın sonucunda otoriter ülkeler ligi mi, demokrat ülkeler ligi mi kazanan taraf olacak diye ilginç bir soru var. Ee, şöyle söyleyeyim, bunun bir kazananı olmayacak. İkisi de çok güçlü. Otokrat liderler çok güçlendiler ama paralarını batıdan kazanıyorlar. Batıdan kazanırken üretim ağlarını öyle kurguladıkları için batıyı da üretim ağları üstünden kendilerine bağımlı hale getirmiş durumdalar. Ben bu kadar çok paranın döndüğü bir pazarda uzlaşma eğiliminin ön plana çıkma olasılığının daha güçlü olduğunu düşünüyorum. İnsanların üçüncü Dünya Savaşı'nı para üstünden yapma opsiyonu ve ihtimalinin olmadığı kanaatindeyim. Hiçbir etkiniz olmadığını bilip diye uzun bir soru var. Kıbrıs'ta yaşadıklarını anlatmış bir genç izleyicim. Çok dramatik. Diyor ki yani hiçbir şey etki etme şansımız yok ama ne yapalım yani? Ölü taklidi mi yapalım? Hatta Flu T V'den Mülhem peki hocam ne yapalım demiş. Ben kendi çapımda ne yapabileceğimi bulabildim ancak. Maalesef tüm dünyada bakın, yalnız değilsiniz genç arkadaşlar. Tüm dünyada aklı başında insanların yalnız olduğu, tamam Batı'da birazcık daha demokratik e, kurumların güçlü olmasından, hukukun işlemesinden dolayı Rahat nefes alabiliyoruz ama içinde bulunduğum ülkede A F D'nin oy oranı, faşist popülist partinin oy oranı yüzde yirmilerin üstüne çıktı. Bu Alman tarihinde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra görülmemiş bir oran. Dolayısıyla hepimiz aynı dertle müzdaribiz ve küresel olarak baktığımızda yaşanılan refah yıllarından sonra korkunç bir şımarıklık var insanlarda. Otoriter ve popülist liderlere çok büyük kredi çıkartıyorlar. Bu utanç verici tablo dünyanın dört bir yanında var. Sizi daha fazla etkiliyor. Tavsiyem şu, ısrarla şunu söylemeye çalışıyorum. Kendinize yatırım yapın. Bir gün hesaplar alt üst olup tersine döndüğünde, ülkede kısmen demokratikleşme ve normalleşme kapısının açıldığında aranan adam olacak kadar kendinize yatırım yapın. Günlük siyasi tartışmalarla vakit kaybetmeyin. İkna edilerek bir şeyler yapılabilecek olsaydı bunu ben yapardım. Yüz binleri aşan izleyicilerim oluyordu seçimden önce. Yani günlük yüz binlerin üstüne çıktığım yayınlarım oluyordu. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamadım. Elde edebildiğim hiçbir şey yok. Çok derin bir mesai harcadım. Ama karşımızdaki şımarık, hesapları farklı olan, değerler üstünden siyaset yapmayan kitleyi döndürme ve ikna etme şansınız yok. Onlarla sakın vakit kaybetmeyin. Dili öğrenin, kitap okuyun, hobi edinin ve arkadaş çevrenizde birbirinize destek olun. Avrupa göç mülteci göçmenler konusunda iki bin yirmi dört yılı için te- farklı tedbirler alıp göç ve mülteci gibi konularda farklı ülkelerle bir şekilde pazarlık yapıp ortak eylemlere geçebilir mi? Geçecek. Dersini sıkı çalışmış bir soru. Evet, Avrupa'yı göç çökertti arkadaşlar. Avrupa siyasetini çökertti. Biraz önce bahsettiğim A F D'nin yüzde yirmileri aşmasının arkasında da büyük oranda göç sorunu var. İşte Polonya'da, Macaristan'da, İtalya'da popülistlerin iktidara gelip Avrupa Birliği'ni dinamitleyecek kadar güçlenmelerinin arkasında da göç sorunu var. Brexit'le İngiltere'nin A B dışına çıkmasının en büyük etkeni göç sorunu. Onun için artık küresel bir eylem planından bahsedebiliriz. Göç sorununun çünkü nereye gidecek? Bir de şöyle bakın yani. Afrika'da yaşayan, Orta Doğu'da yaşayan, Afganistan'da yaşayan herkesin, her gencin en büyük hayali Avrupa'ya kapak atmak. E Avrupa'nın sınırları ve tahammül gücü ne? Nereye kadar bunu taşıyabilir? Evet. İşte o noktaya geldiler ve dört bir yandan isyan bayraklarını açmış durumdalar. Kendi siyasetlerini kurtarabilmek için. Peki aynı Avrupa, şöyle bir soru var. Küresel eksende Türkiye'nin tekrar yeni ne zaman oraya gelir? Yes kağıtlarının Avrupa Parlamentosu'nda havaya kaldırıldığı iki bin onlu yıllardaki A B toplantılarında gördüğümüz o umut verici tablo, Türkiye Avrupa'ya mı giriyor sorusunun sorulduğu tabloya ne zaman gelebiliriz diye bir soru var. Bu sorunun yanıtını birkaç farklı yorumda vermeye çalıştım.
Yanıt çok net ve kat'i: hiçbir zaman. Yani hiçbir zaman. Bunun sebebi de e, ne Türkiye'nin jeopolitik konumu, ne Erdoğan ve ne A K P ile alakalı. Bunun sebebi Türkiye'de demokrasi ve A B normlarına ve değerlerine sahip çıkan seçmen kitlesinin yok denecek kadar az oluşu. Yani Türkiye ben Avrupalı değilim diye bağırıyor, haykırıyor verdiği tepkilerle. Onun için Erdoğan çok büyük bir şanstı. Şu dökülen, otokrasi paçalarından sızan, demokrasi ve hukukun üstünlüğüyle evrensel değerlerle alakası olmayan muhafazakar kitleyi Avrupa Birliği normlarıyla barıştırabilecek çok güçlü bir liderdi Erdoğan ve gerçekten siyaset bilimi tarihine geçebilirdi. O girdiği yoldan geri dönmeseydi. Çok büyük bir şey başarmış olacaktı. İlk defa İslam coğrafyası içinde rol model bir ülke yapmış olacaktı. O Arap uyanışları üstünden Neo Osmanlı'yı kurma hayalinin peşine düşüp Orta Doğu çöllerinde susuz kaldı. Susuz kaldığı gibi Türkiye'yi de susuz bıraktı. Peki Türkiye'nin iç savaşa sürüklenmekte olduğunu düşünüyor musunuz? Bu soru ne kadar çok geliyor. Bu umutsuzluğu gösteriyor. O kadar umutsuz ki muhalif kitleler, hani bir savaş olsa da kurtulsak, bir şey olsa, bu sandıkla buradan kurtuluş çıkış yok şeyi seziniyorum ben buradan. Bu çok tehlikeli bir şey. Bu sorunun bu kadar çok soruluyor oluşu. Bu umutsuzluğu gösteriyor. Evet, Türkiye'de muhalefetsiz bir sistem var. Evet, muhalefet Türkiye siyasi tarihinin hiçbir döneminde olmadığı kadar kötürüm, çaresiz ve çaylak bir şekilde bir fotoğraf veriyor. Ama bunları konuşmak, Türkiye ekseninde bunları konuşmak hem tehlikeli hem de gerçekle alakası olmayan veriler. Türkiye'de iç savaş çıkmaz arkadaşlar. Türkiye'de çok çoğu, çok çoğu insanların birbirini üzdüğü, kırdığı seçim süreçleri olur. Avrupa ülkelerinin Türkiye çifte standart uyguladığını ve Türkiye istikrarsızlaştığını düşünüyor musunuz diye bir soru var. Yine bazen yayınlarımda tek, mükerreren bunu izah etmeye çalışıyorum. Düşünmüyorum. Avrupa Birliği çalışan, işleyen demokrasisi ve hukukun üstünlüğü üstüne bir devlet inşa etmiş, üreten ve tüketen, hem pazar olan hem de üretim ağlarının parçası olan bir Türkiye hayaliyle yaşıyor. Bu yani küreselleşme eksenindeki neoliberal teorileri hiç anlamamış. Türkiye'deki siyasiler de anlamamış. Bu kavramları da çok yanlış kullanıyorlar. Çok çok yanlış kullanıyor. Kılıçdaroğlu da dahil olmak üzere kavramın arkasındaki e, olgulardan, teoriden ve e, tanımlardan bir haber bir şekilde bunları kullanıyorlar. Evet, bu gerçeklerle örtüşmeyen şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa böyle bir şey istemiyor. Böyle bir planı yok.
Ümidimiz kesiliyor. Buna rağmen Türkiye'de Gezi benzeri bir toplumsal hareketlenme gerçekleşmiyor. Sizce bu örgütlenmeyi diye devam eden bir soru var. Arkadaşlar, Türkiye'de Gezi oldu ve verilen hükümlere baktığınız zaman, Gezi davasında verilen hükümlere baktığınız zaman bir daha Gezi diye bir şey olmasın diye zaten ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları verildi. Ve, ve bu tür sokak protestolarıyla Türkiye tarihinde varılmış, elde edilmiş, kazanılmış hiçbir şey yok. Yol çok net ve belli. Bu ülkenin marjinal örgütü, marjinal siyasi partisi, Refah Partisi tırnaklarıyla sokak sokak çalışıp medyası olmadığı, hiçbir şey olmadığı dönemden yüzde üçlerden beşlere, beşten yediye, yediden yirmi birlere sıçrayıp ülkeyi yöneten dominant güç haline geldiler. Türkiye'nin şeriatçı olmadığını, seçmeninin şeriatçı olmadığını çok iyi biliyoruz. Sadece yapılması gereken inanmış bir muhalefet partisinin sokağa çıkıp Türkiye'deki muhalefeti örgütlemesi. Bunun dışında bir şeyi akıldan bile geçirmemek gerekiyor. Bu ülkede kadınlar ve çocuklar önümüzdeki seçimlere kadar neler bekliyor? Kanun olarak kadınların ezildiği, tacizlerin, tecavüzlerin arttığı, çocukların yerle bir edildiği bir ülkede yaşamanın, yani zayıfların, zayıflardan kastediyor. Arkadaşlar bakın, çok haklı bir soru. Her gün sokaklarda katledilen kadınları izliyoruz. Çocuklara karşı uygulanan şiddete şahit oluyoruz. Burada görmemiz gereken acı gerçek şu. Maalesef ve maalesef hukuk karizmasını zayıflar, göçmenler, azınlıklar üstünden yapar. Kralların, sultanların da minderini kabartır. Türkiye'deki toplumsal yapı da bu bakışa çok, bu bakışla çok örtüşen bir yerde durduğu için kadınların ve çocukların geleceğiyle alakalı çok fazla olumlu şeyler kullanamayacağım. Çok fazla ümit var olacağınız yorumlar yapamayacağım. Sadece şunu söylememiz gerekiyor. Benim en büyük hayalim A B normlarında bir Türkiye inşa etmekti. Türkiye'nin kendi dinamikleriyle bunu yapamayacağını bildiğim için de adeta bu Avrupa Birliği süreci için kendimi ortaya koydum. Gitmediğim ülke, konuşmadığım aktör ya da Türkiye'de hocalık yaparken benim ziyaretime gelen yabancı siyasiler, danışmanlara söylediğim şey hep buydu. Yani Türkiye'deki demokratikleşme ve hukukun üstünlüğü tarihinden A B normlarını, Avrupa Birliği'nin etkisini, A B kurumların etkisini çıkartın. Geriye koskocaman bir boşluk kalıyor. Maalesef ve maalesef inanmadığınız ve talep etmediğiniz için kendinizin demokratik bir yapı kurma ve medeni bir ülke inşa etme yetilerinin olmadığını, bu seçmenin böyle bir yetisinin olmadığını gözlemliyoruz. Onun için zayıfların ezileceği, zayıfların altta kalacağı, birlik olup bütünlük olup gücünü gösteren köy, ilçe, kasaba, hemşeri derneklerinin bile ayakta kalacağı bir Türkiye görüyorum. Önümüzdeki fotoğraf bundan ibaret. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.